Evet, kıyaslama işlemi için de şunu yapıyoruz. Bu ortometrik noktaları farklı kaydet diyelim. Yine Excel olarak kaydedeceğiz. Güzpınar'ı ortometrik olarak kaydedelim. Fark etmez. Masa üstüne kaydet dedik. Tamam dedim. Daha sonrasında tekrardan bu noktaların kodlarını sıfırlayacağız. Aynı işlemi tekrar yapıyorum. Sağ tıklıyorum. Kolon işlemleri Y'si Y olarak kalsın, X'i X olarak kalsın, Z'si 0 olarak. Hiçbir şey yazmasanız da yine 0 olarak değiştiriyor. Tamam dedim. Buradaki nokta adını yine projedeki nokta tabakasıyla karışmaması için değiştirdim. Daha sonrasında kaydır, tümünü seç, sağ tık, sol tık, CTRL Tab ile açtığım haritaya Space ile koordinatlı bir şekilde attım. Burada sadece üçgen, yani sulama bölgesine girdiği için üçgen sulama açık kalsa yeterli. Bir de bizim alım yaptığımız ortometriye çevirdiğimiz nokta açık kalacak. Daha sonrasında hesap, nokta editörü, hepsini kapattım. Sadece bu açık kaldı. Tamam dedim. Bizim noktalar geldi. Sağ tıkladım. Modelden kod oku dedim. Tamam dedim. Bu işlemde noktaların bize verilen haritada <coughs> bulunduğu üçgenlerin içine düşüyor. Bu üçgenlerde eğer şu bağlı oldukları noktalar eğer doğruysa çektiği kod da doğru kabul ediyoruz. Yapacağımız işlem şu şekilde devam ediyor. Üçgeni kapattık. Kaydır dedim. Tümünü seç dedim. Bu arada sadece bizim noktaları kaydırıyorum. Diğer bütün tabaklar kapalı. CTRL Tab'la geçtim. Boş projeye Space koordinatlı attım. Şimdi bunu tekrardan kaydet, farklı kaydet de kaydediyorum. Bunu da GÜZ model diye Excel olarak kaydedelim. Şu an elimizde iki adet veri var. Bir tanesi kendi alımı yaptığımız noktaların ortometrik hali. Diğeri de aynı noktaların harita üzerinden modelden okunmuş hali. Buraya tekrar yeni Excel çalışma sayfası açtım. GÜZ kıyaslama.
Öncelikle kıyaslamayı açalım. Boş bir dosya zaten. Daha sonrasında ortometriyi açalım. Ben yine burada düzeltmeleri yapıyorum. Buradaki A sütununu seçip sayıya dönüştürdüm. Daha sonrası zaten düzenleme amaçlı yapılan işlemler. Burayı kopyaladım ve boş yere kıyaslamaya yapıştırdım. Kaydettim. Bunu da kaydedip kapatıyorum. Daha sonrasında modeli açtım. Buraları siliyorum. A sütununu seçtim. Sayıya dönüştürdüm. Buraları 3 noktaya yuvarladım. Düzenlemesini yaptım. Tekrar aynı şekilde kopyaladım ve bu tarafa yapıştırdım. Bunu da artık kapatabilirim. Şimdi şuraya da yazayım. Aynı şekilde. Burası nokta no y, bir saniye, nokta no y x z. Bu da nokta no y x z. Burası <coughs> alımı yapılan noktalar diyelim buna. Şöyle seçip başlık 2 diyelim. Buraya da modelden okunan noktalar yazalım. Şöyle seçip başlık 2 ve aynı şekilde birleştir ortada. Şöyle düzenlemesini yapalım. Burada da aynı işlemi yapacağız. Eşittir dedim. Buradaki alım yapılan noktayla modelden okunan nokta arasındaki farkı görmek için ikisini birbirinden çıkartıyorum. Daha sonrasında tekrar aynı şekilde kareden basılı tutup aşağı doğru sürükledim. Şimdi şöyle yapıyoruz. Buradan tuttum ve yukarı doğru bütün noktaları hem alımı yapılan hem model hem de kod farkı olan bütün sütunları seçip yukarıdaki nokta alımı yapılan nokta yazısına hariç sırala dedim. Özel sıralama dedim. K sütunu seçtim çünkü K sütununda bizim kod farkları mevcut. Bunları da büyükten küçüğe sıraladım ki tek tek aramayalım. Haritamız 5000'lik harita olduğu zaman bizim hata sınırımız 165. 165 santim. Yani şurada 165'in altındaki noktaların hepsi hatalı aslında. Bunları kalınlaştırıp kırmızıya boyadım. Kaç tane nokta varmış? 6. Aynı şekilde diğer taraftan baktım. Diğer taraftan hatalı nokta yok. O zaman şunu yapabilirim. Kaç nokta var elimizde? Şöyle bakalım. 452 nokta var. Toplam 452 nokta var ve 6 tanesi hatalı. Şöyle toplam nokta Hatalı nokta, hatasız nokta, hata payı ve hata oranı diye 4 tane yer açtım. Metni kayda bakın şöyle. Şuraya hemen formüllü şekilde ilerleyeceğim. Hatasız nokta nedir? Toplam nokta hata noktanın çıkartılmış. Hata payımız zaten 165 santim. Hata oranımız da şöyle formül yapalım yine. Hatalı nokta parantez içinde yapmam gerekiyor. Eşittir. Parantez içinde hatalı nokta bölü toplam nokta parantezi kapattım çarpı 100. Toplam hata oranımız 1.32. Bunu da yine 3 rakama yuvarlayabilirim. Toplam hatamız yüzde oluyor. Yüzde böldüğümüz için %1.327 yapıyor. Kıyaslama işlemimiz de bu kadar. Görüşmek üzere.